Tamam oraya götüresin gelin. Ben nerede?
Çak gösterme.
Çınar yok bir tek. Çınar.
Ben ne gibi diyorum. Böyle bir şeye götürdüler yani. Ben ne gibi?
Anne
Benim.
bir tek Çınar yok.
Evet,
Herkese merhaba. Şu anda Adrasan'dayım. Ee, birkaç gündür de Adrasan'dan videolar paylaştım. Ee, ş-, arkadaşımın kaldığım pansiyon, arkadaşımın pansiyonu aynı zamanda. Ee, ve onun pansiyonunu hem tanıtım gibi olsun, e, çekmek istedim. Annesiyle birlikte işletiyorlar. Hamide teyze de şurada. Şimdi, e, videonun devamında Hamide teyzeyle de, e, çekeceğim. E, odaları çekeceğim, onları koyacağım. Şu ana kadar sabah koyduğum, e, video, e, çekimleri izlediniz. E, burayı ben, e, ne zaman, yani çok önceden der, e, geliyorum yani arkadaşımın olduğu için ve çok sevdiğim bir pansiyon burası. Adrasan Şimşek Pansiyon. Eğer iletişim kurmak isterseniz, e, Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşımın bilgilerini paylaşacağım. E, yorumlara da büyük ihtimalle bırakmış olurum ya da açıklamalara bırakmış olurum arkadaşımla nasıl iletişim kurabileceğinizi eğer beğenirseniz sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarlar. Bakalım beğenecek misiniz? Videonun öncesini sonrasını yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kolay gelsin Hamide teyze.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Videonun başında izlemiş olduğunuz horozları Hamide teyze burada atölyesinde kendisi yapıyor. Burası onun atölyesi ve aynı zamanda da bunları satıyor. Kendi el emeği olarak. Yoldan geçenler ya da pansiyonda kalanlar herkes alabiliyor, değil mi?
Evet, alabiliyor.
Aynen. Ne kadar süredir yapıyorsun bunları Hamide teyze?
on yıldır filan.
on yıldır yapıyorsun. Evet. Ee, horozların ibikleri deniz kabuğu, değil mi?
Evet, deniz kabuğu.
Deniz kabuğundan.
Kışın denizden topluyorum.
Evet.
Boncuk çiziyorum, onları yıkıyorum, temizliyorum, acıya yatırıyorum.
Evet.
Ondan sonra tekrar makreme ipiyle çiviyle deliyorum, makreme ipiyle çiziyorum.
Evet.
Bütün kış onlarla vaktim geçiyor.
Hem sana uğraş oluyor, hem insanlara Adrasan'dan bir anı çıkıyor ortaya.
Evet. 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 Hatıra şey olarak, Adrasan hatırası olarak alıyorlar.
Evet, evet. Ben de bir anı aldım, birazdan götüreceğim.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin Hamide teyzeciğim.
Sağ ol canım.
Görüşmek üzere.
İnşallah.
Hoşça kal.
Güle güle.
Geri doğru.